Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İkinci kitapta on dokuzuncu dersteyiz. Dersu tasi'a aşara on dokuzuncu ders. Amr ve Eyyub'un kendi aralarındaki konuşmaları. Ercu en teşteriye li hazel kitabe minel hindi indema tezhebu ila hunaki fi utleti sayfi. Artık uzun cümle kullanıyor. Ercu rica ederim en teşteriye li benim için satın almanı hazel kitabe bu kitabı minel hindi Hindistan'dan indema tezhebu gittiğinde ila hunake oraya fi utleti sayfi yaz tatilinde. İnnehu bil lugatil urdiyeti o Ürdücedir. Ve ma vecedtuhu ben onu bulamadım. Fil mektebati huna burada kütüphanelerde bulamadım. Ene asifun ben üzgünüm. İnni len ezhebe ben asla gitmeyeceğim. İlel hindi Hindistan'a fi utleti sayfi yaz tatilinde. Burada len gelmiştir. Len de fiil muzarinin başına geldiğinde tekid-i nefi istikbal denir buna. Fiil muzari nefi istikbal yani gelecekte bir işin kesinlikle olmayacağı manası vermek için gelir. Mesela len ansura asla yardım etmeyeceğim. Len ezhebe asla gitmeyeceğim. İlel hindi Hindistan'a fi utleti sayfi yaz tatilinde. Uridu en ezhebe ila Bagdad'e Bağdat'a gitmek istiyorum. Bağdat kelimesi gayri munsariftir. Onun için kesre almamıştır. İla Bagdad'e li ezura hali dayımı ziyaret etmem için. Li ezura dediğimizdeki lam lam-ı ta'lildir. Fiil muzari nasb etmiştir. Normalde ezuru ancak li gelmesiyle ezura olmuştur. Li ezura hali dayımı ziyaret etmem için ellezî ya'melu o çalışıyor fi sifaratil hindi Hindistan konsolosluğunda çalışıyor. Hunake orada Hindistan konsolosluğunda çalışıyor. Ve ihvetüke senin kardeşlerin ela yezhebune gitmezler mi? Gitmeyecekler mi? İlel hindi. Hindistan'a gitmeyecekler mi? Naam, evet, hum onlar da eydan aynı şekilde len yezhebu gitmeyecekler. Kesinlikle gitmeyecekler. Hazel ame bu sene gitmeyecekler. Yuridune en yebqavu kalmak istiyorlar. Bil medinetil münevvereti Medine-i Münevvere'de liyahfazul Kur'anel Kerime Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek için.
Burada en yebkav, bakiye yebka illetli bir fiildir. Sonunda ya olan kelimelerin fiil muzari cemi müzekker gaibi yebkav şeklinde olur. En gelmesi sebebiyle nun düştüydü. Yebkav ne idi? En gelmesi sebebiyle nun düştü. Yani nasip hali hazfun nun, nunun hasfedilmesiyledir. Yani yebku değil de yebkav şeklinde okunur. Yuridun en yebkav, kalmak istiyorlar. Bil medinetil münevvereti, Medine-i Münevvere'de liyahfazul Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek için. Burada da lam yine lam-ı ta'lildir. Fiil muzari nasb etmiştir. Nasib alameti de nunun düşmesidir. Normalde yahfazune idi. Evet, burada indema kelimesi geçiyor. Buradaki ma olumsuzluk değil, şey anlamına gelir. İndema öyle bir zaman ki, indema tezzebu ila hunaki, oraya gittiğin zaman demektir. İnde kelimesi tek başına fiilin başına gelemez. Fiil mazi veya fiil muzari'nin başına gelmez. Mesela inde nasara denmez. İnde yansuru denmez. İnde ma zehebe denir. İnde ma yezhebu denir. Onun için şey manası verir. Yoksa onun bir olumsuzluk manası diye bir şey yoktur.
Yani nasıl hocam?
İndema tezhebu gittiğinde.
Hı.
Tamam. İndema tezhebu gittiğinde.
İnde mi? İnde manası mı?
Ney?
İnde de inde.
Tam yanında. Gittiğin zaman da.
Yo inde yani normal Türkçedeki inde ında o manayı mı hocam?
Nasıl inde inde ne demek?
Hani mekmak diyoruz ya.
Gittiğinde ya onu düşünmesen ya gittiğin zaman. Gittiğinde dersin veya gittiğin zaman da dersin, fark etmez. Tamam. Ya o zaten yani önüne bir kere gelmeyecek ki. Binlerce, on binlerce gelecek bu. Tamam. Sen şey yapmak istiyorsun. Bir gördüğünde kelimeyi yüzde yüz anlamak istiyorsun. O zor. Yani ilk etapta zor. Niye? Çünkü e, bir kelime çokça cümleler içerisinde geçtiğinde anlarsın. Yoksa ben ne kadar da desem onu sadece teori olarak zihninde yer eder. Ama sen onların misallerini görmedikçe anlayamazsın. Burada geldi. Bak şimdi bir tane daha aşağıda gelecek. İki satır aşağıda. İnde haletine. Onu orada da deriz bak. Orada fiil olmadığından dolayı inde ma olmaksızın geliyor. İnde haletine. Bak şeyde. İki satır altta hemen. Tamam, iki satır altta geliyor. Devam ediyorum. Ve ahavatuke, ya senin kız kardeşlerin, hunne eydan, onlar da aynen. Len yezhebne, asla gitmeyecekler. İlel hindi, Hindistan'a, fiyadel utleti, bu tatilde gitmeyecekler. Len ne dedik? Gelecekte bir işin kesinlikle olmaması anlamına gelir. Yuridine en yezhebne, onlar gitmek istiyorlar. İlâ Mekke'te, Mekke'ye, evvelen evvelen Mekke'ye gitmek istiyorlar. Li'temirne, ümre yapmaları için, ve yebkayne hunaki, orada kalmaları için, şehran, bir ay, inde haletina, teyzemizin yanında bir ay kalabilmek için Mekke'ye gitmek istiyorlar.
Burada inde ma demedik. Niye? Demin dediğimiz gibi fiilin başına geldiği zaman indeden sonra ma olur. Fiilin başına gelmezse ma'sız kullanılır. İnde haletina şeklinde misalinde olduğu gibi. Sümme seyezhebne, sonra onlar gidecekler ile Riyad, Riyad'a li ziyareti ammina, amcamızı ziyaret etmek için. Ellezî ya'melu, çalışıyor, fi ahadil masarifi, bankalardan birinde çalışıyor. Hunake, oradaki bankalardan birinde çalışıyor. Ete'irifu ahaden, birini tanıyor musun? Minet tullabil hunudi, Hindistanlı öğrencilerden birini tanıyor musun? Yezhebu ilel hindi, Hindistan'a gidiyor. Fiyadil utleti, bu tatilde Hindistan'a gidecek olan Hindistanlı öğrencilerden birini tanıyor musun? Semi'tu, duydum ki enne taliben hindiyen, Hindistanlı bir öğrenci, ismuhu Halidun, adı Halid'dir. Seyezhebu ilel hindi, Hindistan'a gidecek. Gariben, yakında Hindistan'a gidecek Halit adında birini duydum. Naam, evet. Ene a'rifu, ben onu biliyorum. Huve, o seyezhebu gidecek. Fil usbu'il mukbili, gelecek hafta gidecek. Velakinnehu, ama o len yerci'a, dönmeyecek. Gidecek ama dönmeyecek. Lime, niçin? Ha, lime kelimesinden sonra ayrı bir cümle olmazsa o zaman vakıf hası denilen bir ha gelir. Lime. Li'ennehu meridun, çünkü o hasta. Ve seyebka fil hindi, Hindistan'da kalacak. Lil ilacı, tedavi için Hindistan'da kalacak. Ete'rifu Ca'faran, Cafer'i tanıyor musun? Naam, evet, a'rifu, onu tanıyorum. Lakinnehu, ama o min Pakistane, Pakistan'dandır. Pakistan kelimesi de gayrimunsariftir. Harfi cer gelmiştir. O kesire almamıştır. Mecrurdur ama gayrimunsarifin cer hali fetha iledir. Yumkinuhu, o yapabilir. En yeşteriye hadel kitabe, bu kitabı satın alabilir. Min Pakistane, Pakistan'dan. Fe innel kutubel urdiyete, çünkü Ürdüce olan kitaplar mevcudetun fil hindi, Hindistan'da mevcuttur. Ve Pakistane, ve Pakistan'da da mevcuttur. Eşkurke ya Eyyubu, teşekkür ederim Eyüp. Cezakallahu hayran. Allah Teala seni hayırla mükafatlandırsın. Sezzebu ileyhil ane, oraya şimdi gideceğim. Esselamu aleyküm ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fi emanillah. Allah'a emanet ol. Temarin, alıştırmalar. Et-temrinül evvel, birinci alıştırma. Ecib anil esiletil atiyeti, gelen sorulara cevap ver. Şimdi o parçayla ilgili beş soru var. O sorunun cevaplarına bakacağız. Eyne yuridu Eyyubu en yezhebe. Eyüp nereye gitmek istiyor? Fi utleti sayfi, yaz tatilinde nereye gitmek istiyor? Ne dedi? Uridu en ezhebe ila Bagdade dedi. Ancak biz ondan haber vereceğimiz için ne diyeceğiz? Yuridu en yezhebe ila Bagdade. Bağdat'a gitmek istiyor.
Eyne ya'melu haluhu? Onun dayısı nerede çalışıyor? Onun dayısı, evet, nerede çalışıyor? Evet. Ya'melu fi sifaretil hindi hunake, evet. Ne diyeceğiz? Ya'melu fi sifaretil hindi hunake. Oradaki Hindistan konsolosluğunda çalışıyor. Limâzâ yuridu ihvetuhu? Kardeşleri niçin istiyorlar? En yebkav bil medinetil münevvereti. Medine-i Münevvere'de kalmayı niye istiyorlar? Liyahfazul Kur'anel Kerime. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek için Medine-i Münevvere'de kalmak istiyorlar. Limâzâ turidu ahvatuhu? Onun kız kardeşleri niye istiyor? En yezebne ila Mekke'te. Mekke'ye gitmeyi niye istiyorlar? Mekke'ye gitmek istemelerinin sebebi <clears throat> liya'temirne ve yebkayne hunake şehran inde haletihinne diyeceğiz. İnde haletina diyor. Ancak inde haletihinne. Onların teyzelerinin yanında bir ay kalıp ve orada da ümre yapmak istiyorlar. Değil mi? Soruda o idi. Mekke'ye niye gitmek istiyorlar? Liya'temirne ümre yapmak için ve yebkayne hunake orada kalmak için, evet, ve yebkayne hunake orada kalmak için şahran bir ay inde haletihinne teyzelerinin yanında bir ay kalmak için Mekke'ye gitmek istiyorlar. Li ziyareti men yezhebne ile Riyadı. Riyad'a gitme, evet, li ziyareti men kimi ziyaret etmek için yezhebne gidiyorlar ile Riyad'ı. Riyad'a kimi ziyaret etmek için gidiyorlar? Li ziyareti ammihinne. Li ziyareti ammihinne. Tamam. O şekilde cevaplandıracağız. Sahih mayeli, geleni düzelt, doğrult, doğru olan bir şekilde yaz diyerekten bize üç tane yanlış bir cümle söyleyecek ve biz de onların doğrusunu yazacağız. Yuridu Amrun, Amr istiyor. En yeşteriye kitaben Fransızyen, Fransızca bir kitap satın almak istiyor. Minel Hindi, Hindistan'dan. Yanlış, doğru cevap nedir? Yuridu Amrun, Amr istiyor. En yeşteriye kitaben Urdiyen, Urduca bir kitap satın almak istiyor. Minel Hindi, Hindistan'dan. Caferun minel Hindi, Cafer Hindistan'dandır. Cafer Hindistan'dan değil. Kim Hindistan'dandı? Halid. Değil mi? Halidun minel Hindi. Halid Hindistan'dan.
Len yerci'e Halidun, Halid dönmeyecek. Li'ennehu, çünkü o yuridu istiyor, en yedruse tıbbe, tıp öğrenmek istiyor. Hayır. Li'ennehu yuridu en yu'alece. Çünkü o tedavi görmek istiyor. Üçüncü alıştırma, et-temrinü thalith, üçüncü alıştırma. Ecib anil esiletil atiyeti, gelen soruları cevaplandır. Bin nefi, nefi ile müstamilen len, len kelimesini kullanarak gelecek soruların cevabını ver. Etezzebu ila beledike, memleketine gidecek misin? Fi utletis sayfi, yaz tatilinde memleketine gidecek misin? Len ezhebe ila beledi fi utletis sayfi. Yaz tatilinde memleketime asla gitmeyeceğim. Etezhebune, gidecek misiniz? İlel mel'abi, oyun sahasına. Hadel mesai, bu akşam. Ya ihvan, kardeşler, bu akşam oyun sahasına gidecek misiniz? Len nezhebe, gitmeyeceğiz. İlel mel'abi, oyun sahasına. Hadel mesai ya ihvan.
La la ne hocam?
Şey, e, ya ihvan değil. Len nezhebe ilel mel'abi hadel mesai. Ya ihvan denmeksiz. Eyezhebu zumelauke ilel muthafi gaden ya Ali. Eyezhebu, gidecek mi? Zumelauke, arkadaşların, ilel muthafi, müzeye gidecekler mi? Gaden, yarın. Ya Ali. Ali, arkadaşların yarın müzeye gidecekler mi? Len yezhebu, gitmeyecekler. İlel muthafi gaden, yarın müzeye gitmeyecekler. Etel'abune, oynayacak mısınız? Küretel kademi, futbol. Hadel mesa, bu akşam. Ya ihvanu, kardeşler, bu akşam futbol oynayacak mısınız? Len nel'abe kuretel kademi hadel mesae. Biz bu akşam futbol oynamayacağız veya kısa cevap olarak len nel'abe de diyebiliriz. Çünkü soruda zaten onlar zikrediliyor. Eyerci'ul mudiru min ciddete gaden ya ustazu. Eyerci'ul mudiru, müdür dönecek mi min ciddete, ciddeden, gaden yarın, ya ustazu. Öğretmenim, müdür yarın Cidde'den dönecek mi? Len yerci'el mudiru min ciddete gaden veya len yerci'a da diyebiliriz. Et-temrinur rabi'u, dördüncü alıştırma. Teemmel, düşün, edevatin nefil atiyete, gelecek olan nefi edatlarını düşün. Zehebtu ile suqi emsi. Dün çarşıya gittim. Ma zehebtu ile suqi emsi. Dün çarşıya gitmedim. Ezhebu ile suqi kulle yevmin. Her gün çarşıya gidiyorum. La ezhebu, gitmeyeceğim, ile suqi, çarşıya, kulle yevmin. Her gün çarşıya gitmeyeceğim.
Seezzebu ile suki gaden. Yarın çarşıya gideceğim. Len ezhebe ile suki gaden. Yarın asla çarşıya gitmeyeceğim. Şimdi burada üç tane menfi edat kullanılmış. Ma, la, len. Ma kelimesiyle fiil mazinin başına geldiğinde geçmişte olumsuz manası verdirebiliyoruz. Ma zehebtu, gitmedim. La ezhebu, la fiil muzarinin başına geldiğinde geniş zaman ifade eder ve gelecek zamanda ifade eder. Yani la ezhebu, gitmem, gitmeyeceğim manası verdirir. Len ezhebe sadece istikbal, gelecek için olumsuzluk ve bir de tekitli olumsuzluk manası verdirir. Evet. Et-temrinul hamis, beşinci alıştırma. İkra ile emsiletel atiyete, gelen misalleri oku. Len ezhebe ila karyeti, köyüme gitmeyeceğim. Fi utleti sayfi, yaz tatilinde, hazel ame. Bu sene yaz tatilinde köyüme gitmeyeceğim. İnni mut'abun cidden, ben gerçekten yorgunum. Felen ahruce minel beytil yevme, bugün evden asla çıkmayacağım. Len etruke salate ebeden, asla namazımı terk etmeyeceğim. Kâlel müderrisu, öğretmen dedi. Len esmehe lekum bidduhuli, girmenize izin vermeyeceğim. Ba'de bed'id dersi, ders başladıktan sonra, fil müstakbeli, ileride artık ders başladıktan sonra derse girmenize asla müsaade etmeyeceğim.
Esmaha ne demek hocam?
Müsaade etmek. Semaha müsaade et. İzin verdi. Len ahlika lihyeti ebeden. Sakalımı asla kesmeyeceğim. Len yerci'a ebi min Mekke'te. Babam Mekke'den asla dönmeyecek. Kabile Ramazan. Ramazan'dan önce babam Mekke'den asla dönmeyecek. <clears throat> Len neşrabel hamra ebeden. Asla içki içmeyeceğiz. Kâlel yehudu li Musa aleyhisselam. Yahudiler Musa aleyhisselama dedi. Ya Musa, ey Musa, len nasbir ala ta'amin vahidin. Artık biz bir çeşit yemeğe sabredemeyeceğiz. Kema ca'e fi suretil Bakarati, Bakara suresinde geldiği üzere. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Men lebisel harira fid dünya, kim dünyada ipek giyecek olursa felen yelbesehu fil ahireti, ahirette asla onu giymeyecektir. Burada da hadiste de len ifadesi, ayette de len nasbira şeklinde ayetten ve hadisten birer örnek getirmiş oldu. Ravahul Buhari, Buhari bunu rivayet ediyor. Fi kitabil libasi, libas kitabında yirmi beşinci e, hadis olarak bunu zikrediyor. Edhillen, len kelimesini girdir. Alel ef'alil atiyeti, gelen fiillere, vadbit evahiraha, sonlar, sonlarını da harekele. Evet, vadbit evahiraha, Sonlarında harekele. Yahrucu çıkıyor. O bir erkek. Müfret müzekker gayb. Tektubine sen kadın yazıyorsun. Yeşrabune o erkekler içiyorlar. Cemi müzekker gayb. Yagsilne o kadınlar yıkıyor. Cemi müennes gaibe. Edhulu ben giriyorum. Nefsi mütekellim vahde. Teftahne siz kadınlar açıyorsunuz. Cemi müennes muhataba. Tekuline sen yiyorsun. Müfret müennes muhataba. Sen yiyorsun bir kız. Teclisu sen oturuyorsun bir erkek müfret müzekker muhatap. Ayrıca teclisu ne de olur? O bir kadın oturuyor. Müfret müennes gaibe şeklinde de olur. Yahrucu len yahruce, tektubine len tektubi, yeşrabune len yeşrabu, yagsilne len yagsilne. Burada nun düşmez çünkü nun mebnidir. Her halinde kalır. Edhulu len edhulle, teftahne len teftahne, nun yine düşmez. Tekuline len tekuli, teclisu len teclise. El kelimatül cedidetu yeni kelimeler. Asifun üzgünüm, sifaratun konsolosluk, amun sene cemisi ervamun, hindiyun Hindistanlı cemisi hunudun, hamrun içki cemisi humurun, mevcudun mevcut, mut'abun yorgun, harirun ipek, ed dünya dünya, el ahiretu ahiret, müstakbelun gelecek, bed'un başlangıç, ehedun bir, ebeden kesinlikle, lebise yelbesu giydi giyiyor, sabara sabretti, yasbiru sabrediyor, tarake terk etti, i'temara ümre yaptı, umratun ümre. Evet, on dokuzuncu derste neleri görmüş olduk? İki sayfaya yakın bir okuma parçası var. Sonra ecibanil esiletil atiyeti diyerekten beş soru soruyor parçayla ilgili. Onların cevaplarını bizden istiyor. İkinci alıştırmada da üç tane yanlış cümle kullanıp bizden doğru şekilde olanını istiyor. Üçüncü alıştırmada da bize beş soru soruyor. Bunların cevabında da len kelimesini kullanarak cevap vermemizi bizden istiyor. Dördüncü alıştırmada bize bir kural öğretiyor. Üç tane olumsuz harf vardır. Bunların nerede nasıl kullanıldığını öğretiyor. Ma, la, len kelimelerini. Beşinci alıştırmada da len kelimesiyle ilgili dokuz tane evet dokuz tane misal getirmiş oluyor ve dokuz misalde de nasıl cümle kullanıldığını bize öğretmiş oluyor. Aslında on dokuzuncu derse en önemli husus len kelimesidir. Bize çünkü önümüze çok çıkacak. Onun için üzerine biraz fazla durdu burada. Hatta altıncı alıştırmada da bize ne yaptı? Bir takım kelimeler verdi. O kelimelerin başına len geldiği zaman sonları nasıl okunur onları yaptık. <clears throat> Özellikle sonu vav, nun veya ya, nun ile bitenlerin Len geldiği zaman nunun hasfedilmesi oluyor. Onu görmüş olduk. Mesela tektubine de len tektubi, yeşrabune de len yeşrabu, onları görmüş olduk ve yeni kelimelerle birlikte on dokuzuncu dersi bitirmiş olduk. Rabbim Azze ve Celle zihin açıklığı versin. Güzel bir şekilde on dokuzuncu dersi halledip ondan sonra yirminci derse geçeriz inşallah.